Şimdi görüştüler mi görüşmediler mi? Ben bilmem. Sayın Çakıcı tarafından herhangi bir açıklama gelmedi. Görüşmüşlerse de zaten mecburdurlar. Ee, Sedat Peker'in özür dilemek mecburiyeti vardır. Sedat Peker'in abi ben yaptım sen yapma demek mecburiyeti vardır. Abi ben Türkiye'den çekiliyorum artık e, o piyasada yokum demek mecburiyeti vardır ki bunu da zaten kendisi e, yaptığı videoda ben Türkiye'ye dönmemek üzere Türkiye'den ayrıldım diyerek aslında bu işareti, bu ifadeyi net olarak kullanmış oldu. Yani Sayın Çakıcı ile e, Peker'in görüşmüş olması bir şey ifade etmiyor. En azından bizim için, benim şahsım adına hiçbir şey ifade etmiyor. İsterse Sayın Çakıcı çıksın desin ki e, Sedat Peker benim evladımdır, Sedat Peker benim kardeşimdir, Sedat Peker benim arkadaşımdır. Bu da beni ilgilendirmiyor. Hiçbir surette ilgilendirmiyor. Yani Sayın Çakıcı Sedat Peker'e sahip çıksa bile bu Sedat Peker'in FETÖ'nün mafya imamı olduğu gerçeğini değiştirmez arkadaşlar. Net. Yani böyle bir iddiada Sayın Çakıcı gündeme gelse dahi Sedat Peker'in FETÖ'nün mafya imamı olduğu ve bu kirli sistemin e, merkezinde olduğu, uyuşturucu trafiğinin merkezinde olduğu, işlenen cinayetlerin merkezinde olduğu gerçeğini değiştirmez. Buna kim sahip çıkarsa elinde patlar. İşte bir ara hükümet, A K P hükümeti içerisindeki bir kanal, e, Cevdet Saralı'dır, şusudur, busudur sahip çıkmaya kalktı e, Sedat Peker'e. Ne oldu? Biz onlar sahip çıkarken de savaş açtık dedik. Hayır, çıkamazsınız. Hatta Sayın e, Ömer Korkmaz Beyefendi ne dedi? Ben sana dedi silah doğrultuyorsam seni Tayyip Erdoğan bile koruyamaz, kollayamaz. Devletin polisi senin yanından ayrılacak. Girin izleyin. Şimdi bu söz öyle sıradan bir söz değildir ki. Evet, Sayın Ömer Korkmaz senin işin bitti dediği an devletin polisi Sedat Peker'in yanına ayrıldı mı? Ayrıldı. Sayın Erdoğan Peker'in arkasında durdu mu? Hayır, asla durmadı. E sonuç, sonuç Sedat Peker FETÖ'nün kendi ifadesiyle en yoğun olduğu yerde babasının e, ocağına gitmiş oldu.